Sevgili takipçilerim, şimdi size şahane bir sesten bahsedeceğim. Cumhuriyetin Divası Müzeyyen Senar. O, kekeme olmasaydım şarkıcı olamazdım der. Müzeyyen Senar'ın yeteneği Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de ilgisini çekti ve sanatçı birçok kez onun huzurunda özel meclislerinde şarkı söyledi. 1936-1938 yılları arasında 5 kez Atatürk'ün huzurunda konserler veren isim, ilk konserini 19 Aralık 1936'da İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda gerçekleştirdi. Daha sonra Bursa'da Çelik Palas Oteli'nde konser veren Müzeyyen Senar, 1937 yılında Mudanya'da Ege Vapuru'nda Cumhuriyet Balosu'nda konser verdi. 1938 yılında Ankara Radyosu'nun ilk yayınlarına katıldı ve 1941 yılına dek radyo aracılığıyla dinleyicileri ile buluşmaya başladı. Türkiye'nin ünlü gazinolarında yaptığı başarılı sahne programları ve plak çalışmalarıyla Türk musikisine yeni bir soluk getiren Müzeyyen Senar, son sahne konserlerini 1983 yılında İstanbul Bebek Gazinosu'nda verdi. Bu tarihten sonra yalnızca ender anlarda müzikli özel toplantılarda şarkı söyledi. Çok güçlü bir ses, çok güçlü, çok özel hocalardan, çok müthiş ustalardan ders almış bir sanatçıdır Müzeyyen Senar. Sezen Aksu'yla, Tarkan'la çalışmaları vardır ve yıllarca dinlesek bu sesten vazgeçemeyiz diyorum ben. Evet, ruhun şad olsun Müzeyyen Senar.